Ya giriş yapsana.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan ve bugün sizlerle
Ya değiştir.
Hunger Games.
<laughs>
Hadi başlıyor başlıyor başlıyor.
Emirhan yazıları kapalı mı?
Yanımda Eray Kapıkoğlu'ndan Eray ve arkadaşımız Yiğit var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emirhan. Kasmak değişiyor.
Ay.
Kaçın.
Ki abi. Abi sadece altın bot var.
Lan öleceğim ben.
Emirhan Yiğit arkandayım.
Hadi git kaçın.
Kaç kaç Eray kaç.
Emirhan.
Kaçın kaçın hadi gel.
Ay koş Emirhan koş.
Gördünüz mü beni?
Arkandayım.
Görmedim ben.
Sen görmesen de olur.
Gördüm. Oo koş koş koş. <laughs> Videodan önce.
Yiğit ne gülüyorsun? Ah beni pataklıyorlar. Ah, ah öldüm, ah öldüm.
Kaç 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 kaç.
Öldün mü Eray?
Yo yaşıyorum.
<clears throat> Ben kaçıyorum.
Emirhan adam geldi Emirhan.
Adam arkamızda.
Adam Türk lan, bize selam.
Dur dur vurma, bir vurma.
Bizi eğiliyor.
Bir vurma.
Neredesiniz oğlum siz? Gördüm gördüm.
Kaç kaç altın sen.
Emirhan ben arabadayım. Arabada hiç yok yok. <laughs> Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
<laughs>
Abi adam adam. Adam gelmesin.
Çifte salak.
<laughs> Eray kaç kaç kaç.
Sanki sizi görmüyor adam var ya.
Eray kaçıyor mu?
<laughs>
İyi bizim yaptığımız araba.
Biz sadece makara, makara yapıyoruz. Etrafta geziyoruz.
Hop chest.
Etrafta biz mal mal geziyoruz.
Oo gelin lan şimdi. Emirhan altın kılıç, demir de baltam, taş da baltam var. Yo hatta demir baltam var.
Gelin gelin. Benim şurada bildiğim chest var.
Çı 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 çı.
Gelin alak.
Emirhan öldürüyorum, arkamdaki adamı öldürüyorum.
Gel buraya gel gel.
Vuruyorum vuruyorum, ölecek ölecek öldü.
Kaçsın neyse boş ver. Chest almamız lazım. Neredesiniz oğlum siz? Ben chest arıyorum.
Oo benim setim full Emirhan.
Aha chest buldum, chest buldum, chest buldum.
Sağ taraftaki ormanlık alana girsek mi?
Gir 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 gir.
Sağ ormanlık alan.
Neredesiniz oğlum siz?
İyi deathmatch'te görüşürüz.
Hayır, aa, dur şurada chest gördüm, onu alayım.
Ee, ben öleceğim ben.
O ile abi demir kılıcımı yaparım.
Neredesin? Ya bana da taş kılıç, maş kılıç bir şey verin lan. Hiçbir şeyim yok.
Crafting table bir bulam.
Burada orta, ortada, ortasında da onun crafting table var.
Eray şöyle. Tamam aga, benim setim iyi.
Nereye çıkmayın ya?
Eray sen neredesin şu an?
Tepende.
Tepedeyiz.
Nasıl?
Ya
Eray arkanda. Lan Yiğitmiş.
ya bütün eşyalarım gitti, sen bir tane vurdun bana. Bir sürü yemeğim vardı.
Ama işte o bak bak gitsin. Zaten başkasına vursan da öyle olacak.
Hadi gel gençler.
Bir dakika.
Ne güneşli.
Hatta durun gelmeyin.
Flint ne oluyor lan?
Phoenix değil mi?
Bak flint and steel.
Aman lan çakmak taşı.
Çakmak.
Eğer sen ne kadar unutmuşsun.
V. Oğlum tekstür pekte çakmak ne değişik?
Değil mi? Çakmak öyle normal çakmak gibi duruyor böyle.
O, lan ne normal çakma abi, çok değişik bu çakmak.
Tamam.
Neyse hadi gidelim hadi.
Hayır gördünüz mü siz beni?
Arkandayım arkan ko...
Chest gördüm. Chest chest chest. Onu ben almalıyım. Emirhan gelsene, şurada chest var.
Ya git al.
Ya oyna ya.
Kayıp gidiyorsunuz, bir durun.
Dur ben şu sağ şu sağ taraftaki yapıya bir gireyim ben.
Ha, kılıç buldum. İki tane kılıç.
Gir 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 gir.
Beni bekleyin lan.
Chest var mı Emirhan? Sen oraya nasıl girdin oğlum?
Ben girerim.
Ha, kapı var.
Yapı yok ki burada. Gördüm adınızı, durun girdim.
Oğlum burası çok karanlık Emirhan, videoda karanlık çıkar.
Aynen öyle.
Bu yapı ne böyle?
Arkadaşlar şu an birazcık karanlık, özür diliyorum.
Bir tane şaplak at.
Hop. Sen bana at.
Tamam çık.
Hadi.
Vurmayın.
Ya boş ver ya, in.
Ya in aşağıya. Abi herkes neden buraya geldik?
Ne bileyim, siz buraya geldiniz diye geldim. Ben inemiyorum aşağı.
Sen çünkü bir
Ya şunun yüzünden inemiyorum aşağı.
noobsun.
Geliyorsunuz mu?
Arkandayım ben.
Hop şurada bir yapı gördüm.
Gençler deathmatch üçümüz kalsa ne yapıyoruz?
Ben...
Üçümüz birden lava atlıyor.
En fakir elbiseli olan kaybeder.
Tamam.
Niye?
Ya git, sanki bizim elbiselerimiz çok güçlü.
Ben öleceğim birazdan zaten. O kadar açayım ki.
Geber.
Aa, bence hepimiz birinci olalım.
Git.
Hop şöyle ben bir şeyler buldum.
Bu inşaata gidelim.
Abi yemek var mı Emirhan? Yemek yemek.
Oho ayıpsın.
O ayıpsın. O iron botumu alırım.
Lan kim vuruyor? Birisi birisi.
Kim vuruyor lan?
Ben ben bu inşaata gidiyorum.
Oğlum birisi mi vuruyor? Kim vurdu?
Yok kimse vurmadı. Yemeğin yok mu Yiğit Eray?
O iron botum nasıl?
Benim yok benim. Ereğim var.
Canı az olan kek.
Ben ben de valla öyle bir az ki.
Ben. Ama hemen kullanma diyecektim de kullan ya. Yiğit sana kalmadı.
Ay buradaki yemekten
Parkur yapıyorum ben burada ya, gidin.
bug olmuş.
Abi tekstür pack'ler ne kadar güzel gözüküyor ya.
Ben buradan oraya nasıl atlayacağım şimdi?
Hemen niye vuruyorsun abi ya?
Yemek yedim abi ben.
Senin güneşin yuvarlak mı Emirhan? Benimkisi yuvarlak işte.
Sen Shader'la tekstür pack'le oynuyorsun. Çünkü.
Ya oğlum burada ben parkur yapıyorum. Da chest yok bu parkurdaki. Ben niye yapıyorum? Şurada bir tane var, onu da alamadım.
Eray içimden çık abi.
Ölsün ölsün. Parkur prosu
Yemek.
Ay bir, bir gelme.
Emre benim parkurumu iyi durdur.
Dur bir gelme bir gelme.
Ya ben yaptım orayı ya. Orada bir tane chest vardı, onu nasıl gideceğim? Açlıktan konuşamıyorum, Allah aşkına yemek.
Ana. Düştüm ya lan.
Allah aşkına yemek.
Yiğit chest, Emre gördün chest oradaki.
He.
Açtım oğlum ya.
Allah aşkına yemek.
Ama ben niye açamadım? Ha, açtım. Bir şey yok ki ben, benlik.
Emirhan. Emirhan yemek.
Bak o zıplayarak aç o chest'i.
Hı.
Onun içine koydum ben birazcık. Üçte.
Nasıl zıplayayım Emirhan? Çık çık.
Lan zıpla bas böyle işte.
Çık. Açamadım.
Emre demir hepsi çok güzel gözüküyor şeydir de.
Aç şu chest'i.
Parlıyor Emre senin
Açamıyor musun Yiğit?
Açılmıyor.
Ya öf, şunu yapamıyorsun ya. Bak ben bir daha açtım. Yiğit direkt, Yiğit direkt ben sana atacağım.
Ya bana yine su.
Neredesin?
Kaçacak.
Yo Emre, Yiğit kovala. Yiğit arkanda Yiğit.
Nerede?
Yiğit burada bak, ben baktım yer, koş.
Allahu Ekber.
Mal Yiğit yakalayamadı, ben bana gelmedi. Şaka yaptım ben de.
Tamam peki.
Yiğit tut Yiğit.
Ya aç.
Tıks tıks.
Arkanda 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 koş.
Koş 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 tıks tıks
Koşamıyorum oğlum ben. Tuttum tamam.
Ha, buralarda sandık vardır.
Evet Hunger Games'te yemek yemek yakalamak için böyle zorluklar çekebilirsin.
Gençler ben bir tane daha sandık buldum şu evin içinde de.
İyi koşabiliyorum.
tıks. Gel.
Aha koşabiliyorum. Koşamadım.
Yiğit bak şurada altın bot var. Oğlum bunları neden almıyorsun Yiğit?
Altın set.
Kafalığın da yok Yiğit. Şurada yer kafalı alsana. Yiğit botu neden almadın? Altın
Neden tamam.
Gençler.
altın botu niye almadın?
Abi hiçbir şey çıkmıyor.
Yiğit altın botu niye almadın?
Ya bende gözükmüyor onlar.
Al bak ben koyayım bir tane.
Dur dur alıyorum.
Ay gelin gelin buraya gelin, buraya bak, beni gör.
Ya boş ver boş ver gidelim.
Bak yanıma gelin, yanıma.
Bekle geliyoruz. Nereden çıktın ya?
Bak şurada bir yer var.
Neredesin sen?
Bak ben bu binanın için. Bak şurada bir yapı var bir yerler.
Ama ben şurada bir tane daha chest gördüm.
Aldım ben o chest.
Ya oğlum çıkamıyor.
Neredesin abi ya?
Ben bir tane e, inşaata girdim oğlum.
Ne inşaat diyorsun? Bunun girişi neresi?
He girdim. Hadi gidelim.
Ben de girdim ama bir yerden.
Chest buldum.
Ben de girdim.
Ona ben baktım.
Yukarı kata çıkıyorum ben.
Ben
Güzel şeyler varmış oğlum, niye almadın?
sana göre güzel, bana göre kötü.
Oo.
Demir şey kötü değil mi? Demir pantolon kötü mü şimdi?
O zaman sen başka chest açtın, ben onu açmadım.
Hadi yukarı çıkar.
Ben çatıdayım oğlum. Hop sandık buldum.
Nasıl fakirim ya. Ben full altın setim.
Chest buldum. Hani iki ana.
Abi deathmatch deathmatch.
Oha adam altın set.
Abi adam makro. V I P attı adam ya.
Ya ne oluyor?
Oha oha. Adam makro.
Makronun kralını basmış.
Öldürdüm birisini, öldürdüm birisini. Bir dakika.
Eşyaları gitmesin diyecektim de gitti.
Ben aldım birkaç şey. Bekleyin.
Hayır.
Şimdi üçümüz kaldık. Bir dakika durun.
Bir dakika. Bir dakika.
Hayır lava atlayalım.
Herkes karnını doyursun. Emre şu pastayı yere koyayım ben.
Bir dakika pastayı ben alayım hemen.
Ya Yiğit ko-
Ya atlayın lava ya.
Abi Yiğit hepsi sen yedin.
Yeseydim.
Ya tamam al ya. Yiğit yemesinler bunu, biz yiyelim.
<laughs> Koy.
Ye. Ben canlı vurmak için yedim. En az can bendeydi.
Ne vuruyorsun lan Yiğit? Ha, ne vuruyorsun?
Vurmadım ki.
Çıkalım.
Hadi bir. En önce ben ölürüm de.
Bir, iki, üç başla ya.
Azatlı. Abi atmıyor muyuz ki? Ya abi adam değilsiniz ya.
Tamam ben atladım, var ben de atladım.
Yiğit adam değilsin biliyor musun?
Atlayacaktım, oyun bitti.
Emre videoyu sonlandır hadi.
Neyse arkadaşlar, bugün bizden bu kadar. Video like yorum unutmayın ve özellikle e, Eragami kanalı ve o Mobil Oyun beş kanallarına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın, iyi günler.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Vay canına.